Merhaba arkadaşlar.
Böyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz mısır patlatacaktık. Geçiyor ama patlatmadık. Özü patlatacağız.
Şimdi ocağı aç bakalım.
Bununla.
Hı.
Açamıyor.
Tamam, ben açayım. Ben açayım, tamam.
Tamam.
Evet. Şimdi yağını dökelim.
Önce yanına dökeyim. Ben dökeyim.
Yağını dökmeye ben yardım edeyim.
<laughs> Ben de mısırı dökeyim.
Tamam, bekle azıcık. Yağı azıcık ısınsın. Eymen, nasılsın?
Hı? İyiyim.
Biz birkaç gündür YouTube videosu çekemiyorduk. Bugün fırsatını bulmuşken çekelim, ne dersin? Hadi bakalım, mısırları da dök.
Ama evde.
Ver bakalım. Azıcık da tuz dök onların üstüne.
Düşecek.
<laughs> Düşecek mi? Ben de düşeyim.
Sen kolundan tutayım.
Kolumdan tut. Tamam.
Yavaş. Aa, çok koyma.
Çok koymadım. Azıcık koydum. Azıcık da karıştır bakayım onları. Ama dikkat et, üstüne dökme sakın, tamam mı?
Ama yanarız.
Şöyle güzel güzel küçük küçük karıştır bakalım.
<laughs> Yanacaktım kolunda.
Tamam. Şimdi kapağın azıcık patlamaya başlasınlar. Kapağını kapatacağız. Heyecanlı mısın?
Evet.
Nasıl hissediyorsun mısır patlattığın için?
Çok çok çok.
Ay düşeceksin.
Hepsini.
Düşeceksin, dikkat et.
Hepsini, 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 hepsini.
Düşeceksin, dikkat et. Tamam, düşeceksin, dikkat et. Şöyle gösterelim mısırlarımızı da.
Hepsini.
Sakın dokunma.
Ben buna dokunacağım.
Çok tamam. Tencereye sakın dokunma, çok sıcak olur. Evet arkadaşlar, bakın böyle mısırlarımızı da attık. Eymen yağını döktü, tuzunu döktü, mısırlarını döktü. Biz mısır tuzu severiz.
Ben tuzu sevmem.
Aa, nasıl sen mısırda tuz olmayınca aynı boğulmamış diyorsun. Bakın arkadaşlar, patlamaya başladı, görüyor musunuz? İçinde bakın bakın bakın, şöyle şurada patlamaya başladılar bile. Evet, şimdi kapağını kapatalım ve sesini dinleyelim. Evet.
Ama hep
Patlıyor.
bakayım. Bakayım uzun. Birazcık aç.
Kapağını açayım azıcık.
<laughs> Patlamadılar.
Patlıyorlar. Ya üstüne gelecek. Azıcık altını kısalım artık. Bak bak, duyuyor musun sesleri? Pıt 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 yapıyor.
O zaman sen de patlamayını ye.
Bekle, hepsi patlasın ondan sonra.
Anne patladıktan sonra nereye şeker makinesini koyacağız?
Şeker makinesi bozuldu ya.
Doğru muyum mu?
Şu an tabii ki de alamayız anneciğim. Saat çok geç oldu. Saat kaç biliyor musun? Ben şöyle bakayım. Saat tam tamına 9. Akşam 9.
O yüzden
Şu an her yer kapalı.
uyumamız gerekiyor mu?
Evet.
Neden?
Mısırlarımızı yedikten sonra, hüplerimizi içtikten sonra uyumamız gerekiyor. Emin geldi. Küçük misafirimiz. Emin! Abini yakarsın bak. Dikkat et.
Uyuyacağım.
Dikkat et, tamam mı Emin? Abine dokunma.
<laughs> Benim Emin de çıkmış.
Emin de çıkacak yukarı.
Emin'i birazcık. Bana birazcık çekeyim bir tane.
Yok sen çok çekinme. Bakalım mı mısırlara patlıyorlar mı?
Evet. Bak.
Hadi. Uuu, patlıyorlar bakın. Ay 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 ay.
<laughs> Sen bunu yer misin?
Bekle, onları alma anneciğim. Onlar ocağın üstüne düştü. Dur ben onları şöyle kenara kaldırayım.
Yiyeceksin mi?
Sonra. Evet arkadaşlar, sesi dinleyin, sesi.
<laughs> Yenecek telefon.
Bakın pıt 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 yapıyor.
Yenecek telefon.
Evet, çok yaklaştırmamak lazım. Patlayabilir. Çok haklısın. Ne yaptın bugünlerde, arkadaşlarına anlatmak ister misin?
Evet ama o hiç anlattım. <laughs> Emin de çakmak istiyor.
Eymen birkaç gündür video çekmek istemedi arkadaşlar. Dedi ki anne dedi, ben bu ara video çekmek istemiyorum dedi. Sadece oynamak istiyorum dedi. Biz de Eymen'in isteği üzerine fazla video çekmedik. En son odasının resmi videosunu atmıştık. Eymen onu çok istemişti. Anne odamı arkadaşlarıma göstermek istiyorum demişti. Ben de olur dedim. Odası videosunu falan çektik. Onları paylaştık. Ondan sonra biz başka video paylaşmadık arkadaşlar.
Ay patladılar. Bak.
Evet, patlıyorlar. Açalım mı?
Ama bana vermeden.
Uuu, kocaman oldu. Kocaman kocaman kocaman.
Çok bana patlayacaklardı.
Çok oldular, çok. Evet. Tamam, burası tehlikeleşmeye başladı.
Açıyor.
Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, biz Eymen'le Emin'i ocağın kenarından uzaklaştırdık. Çünkü içine mısırı birazcık fazla atmışız. Bakın böyle taşıyor. Taşan mısırlar Eymen'le Emin'in suratına gelmesin. Onları ocaktan birazcık uzaklaştırdım. Emin indi, Eymen bindi. Ama pardon, Eymen indi tabureden, Emin bindi. Bakın abisi gibi yapıyor aynı.
Ben de.
Evet. Şimdi mısırlarımızın hepsini, mısırlarımızı tabağa dökelim. Afiyetle yiyelim.
İyi.
Evet, yaşasın. Çok mutluyuz. Evet arkadaşlar, mısırlarımızın hepsini patlattık. Şimdi leğene döküyoruz. Bu işlemi ben yapıyorum çünkü tava birazcık sıcak gördüğünüz gibi. Evet, Eymen'le Emine afiyet olsun. Durun ben mısırları ona vereyim. Emine alıyor arkamda tabureden indirdim diye. Al bakalım Eymen. Kenarlarından tut. Güzel tut anneciğim. Bak şöyle. Heh, öyle. Hadi götür bakalım içeri.
Mısırlar geliyor.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.